Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyuncu İzle kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Evet, Zula'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, yaş 30'du. Böyle 20'lere doğru düştük. Yani saç sakal falan girince böyle bir gençleşme oldu arkadaşlar. Neyse, şimdi yeni desteler gelmiş. Onları deneyeceğiz. MPT-76 desteleri arkadaşlar artılı olarak geldi. Yani bir alıyorsun bir bedava, 10 tane alıyorsun 10 tane bedava gibi. Şimdi bunlardan en iyisi hangisi ona bir bakalım. Ön eklenti var, desen var diyor, kill sayıcı var diyor. Desen varmış, efsane nadir kart çıkartma, gümüş, dahası da varmış falan filan. Koleksiyon biraz daha mantıklı geldi. Hepsini kapsıyor herhalde anladığım kadarıyla. Bak bunda az. Nadirler falan. Bunda hepsi. Bir 10 artı 10 yapalım. Bas abi. Tamam. Tamam. Şimdi bir hani hep dersiniz ya abi işte serverları değiştir, sunucuları değiştir. Öyle aç daha iyi şansın olur, daha süper şeyler çıkar dersiniz her zaman. Bu doluymuş. Ben niye buna bastım bilmiyorum. Kapat. 10'dan başlayak. Madem 10 tane aldık, 10 artı 10 yaptık. 10'dan başlayalım. Hadi bakalım. Destansı mı gelir, efsane mi gelir bilmiyorum. 20 adet varmış elimizde. Nasıl olacak bir görelim. Bayağı da içinde bir şey var. Bak kill sayıcı, anahtarlık, desen, ön eklenti, alt eklenti, efsane geldi. Ne geldi? Raptor geldi. Yanına da MPD 76'ya kırmızı bir desen geldi. Holo var, bilmem ne anahtarlığı var. Devam edelim. Serverları, sunucuları değiştire değiştire gidelim. Tamam, biraz bir gidelim sonra bakarız. 11. sunucudayız. Şöyle 19 tane kaldı. Şöyle çift tıklarsak hemen açarız diye düşünüyorum. Ne geldi? Hiçbir şey gelmedi. Ne efsane geldi ne destansı geldi. Gümüş desem bende vardı diye biliyorum ben. Şimdi başka ne alabiliriz? 11'i geçtik. 12'ye geçelim. Yani ben pek inanmıyorum aslında ama peş peşe açınca da güzel şeyler oluyor arkadaşlar. Baksanız hani sunucuları değiştirdik ne çıktı? Bir şey çıkmadı. Samuray desen diyor. İşte taktik yeşil diyor. Başka bir sunucuya daha geçelim hemen hızlıca. 14'e bir bakalım. Çanta hemen hızlıca. Şuradan çift tıklayalım abi. Ne var? Pasta 2. Pasta 2 desen geldi. Holo varmış. Holo bende vardı. Ama holo var ya gerçekten güzel arkadaşlar. Yani çoğu taarruz tüfeklerinde holo bence vazgeçilmez bir eklenti yani. Hadi güzel bir destansı gelsin. Gelmedi. Lan efsane gelsin ya. Tamam, efsaneye razıyım. Hadi bakalım. Hayır mı desek? Evet mi?
Güzel bir şey gelir mi? Truva anahtarlığı ne ara geldi ya? Ne ara çıktı lan Truva anahtarı? Kırmızı ok gelmiş desen olarak. Hadi efsane. Bir şey gelmedi. Gümüş geldi. Hola var. Viper bilmem ne var. Hadi sunucuya bir daha bir değiştirelim bakalım. Şöyle 30 20, tamam bu olabilir. Hadi güzel. Bu sefer destansı gelecek abi. Destansı 2 tane efsane mi? Raptor bir de Türkiye desen MPT 76 Korsan mor gelmiş. Yani çok da kullandığım şeyler değil ama full artı full olursa efsane geldi. O zaman işler değişir. Allah be. Keşke gizleyici verene kadar desenini verseydin. Terminator desen muazzam olurdu. MPT 76'ya süper olurdu. Yakışıklı olurdu yani Samba. Tüh. Belki ama umutlarımız kesilmedi arkadaşlar. Belki gelebilir. Belki gelebilir yani, bilmiyoruz. Fırtına desen esiyor. 30. Biraz da 30'lara takılalım bakalım ne gelecek. Hadi. 9 tane kaldı. Efsane bir tane daha. Güzel. Ne geldi? Ya delireceğim ya arkadaş. Truva anahtarlığı nedir ya? Ya ver. Uf. Güzel. Bence bir başlangıç yani. Terminator refleks arkadaşlar. Üst eklenti olarak güzel oldu. Yakışıklı oldu. Umarım deseni de gelir yani, değil mi? Bu bir başlangıç. Samba geldi. Samba'yı geç. Seyrekleri diz yavrum diz. Diz yavrum diz. Kaplan desem bende var. Hadi hop. Kırmızı şerit geldi. Güzel bir desen versen ya, Transformers ver. Ne bileyim başka bir şeyler daha ver. Hani korku ver. Cehennem yeşil. Mavi ok geldi. Yani güzel bir deste yapmışlar ama efsane geldi arkadaşlar. Ama yani yeteri kadar pek bir şey göremedim ya da bu kadar kısıtlı yani yapmışlar. Bilmiyorum. Ama var yani, biliyorum bayağı bir sağlam desenler var yani. En kötüsü Terminator arkadaşlar. En babası hatta. O gelse keşke. Bak gümüş geliyor. Demek ki bunda böyle oluyor arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı yani. Umduğum çıkmadı arkadaşlar yani. 40'lara mı baksak? 35'lere mi baksak? 34 arkadaşlar. Ben İstanbul'da yaşadığımdan dolayı 34 son adeti 34 olarak seçtim ve 34 arkadaşlar, İstanbul'u terk ediyorum. Hiçbir şey çıkmadı. İstanbul'u terk ediyorum. Of. Şimdi arkadaşlar bende ne var ne yok şöyle bir bakalım çantaya. Bu oyuncak herhalde. FPS modu. Ha, güzel bir şeye benziyor. Oyuncak da güzelmiş ha. Mekatronik var. Vay be.
Vendetta kırmızı da ayrı bir güzel. Bak altın Trex. Ha yokmuş lan bende. Ben var zannediyorum. Demek ki kaplanla falan başka bir silahla karıştırdım. Desen çok arkadaşlar. Samba var. Türkiye'den iki tane var. Bu güzel durdu ama ha. Fırtına. 3 tane varmış ama bence iş görür. Gümüş var. Ha kaplan işte arkadaşlar. Ben kaplan demiştim. Aynen. Dinozorla kaplanı karıştırdım. Ben de var deyince yokmuş meğer. Ben kaplanla onu karıştırdım yani. İşte bu çıksaydı var ya harika olacaktı ya. Var ya Terminator. Üstüne de bu eklentiyi çakardık var ya muazzam olurdu ha. Ben size söyleyeyim mi? Yani bu Terminator refleks yalnız kaldı burada. Aynen bu burada yalnız kaldı arkadaşlar. Yani umarım gelecek desenlerde Terminator desen çıkar. Yakışıklı olur yani silahımız. Siyah desen falan lazım bunun için. Raptor, Vendetta gene iyi ya. Yok ya sevmedim. Beğenmedim. Daha fazlasını istiyorum. Bu da olmaz. Korsanlar var. Taktik kırmızı falan var. Mekatronik var arkadaşlar. Bu bunun üstünde durdu mu? Hani kırmızıya Terminator'a yakın yapmaya çalışıyor. Bak siyah siyah. Biraz daha koyu oldu. Biraz daha şekilli oldu. Belki bu da olabilir. Galatasaray pek olmadı. Yani uzaktan bakınca işte şöyle böyle ama bu biraz daha oldu bak. Koyuya koyu arkadaşlar. Renk tonunu uydurmaya çalışıyoruz. Bu ya işte Türkiye gene en güzeli bu oldu sanki. Yani biraz daha güzel durdu. Aynen. Hani hiç yoktan biraz daha kaynadı arada yani. Modelimiz bu arkadaşlar. Model olarak bunu kullanabilirim diye düşünüyorum. Hatta üstüne bir iki tane daha bir şeyler açabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani iyi kötü altınımız var. 1 artı 1'lerden alalım bu kez. Platin deste. Belki arkadaşlar belki diyorum Terminator çıkar da biz de mutlu oluruz. Seyrekler ve yaygınlar. Hıy sevmedim. Geç. Hadi güzel bir şey gel yavrum. Hadi yavrum bastır abi. Hadi. Çöpler çıktı. Çöpleri bağlamışlar koymuşlar oraya. Çöp. Desen broz muroz falan filan var. Bir tur daha atmak istiyorum arkadaşlar. Basalım. Bir tur daha atalım hadi. Bugün yaptık yaptık tam yapalım bari. Ne çıktı? Huu! Mekatronik üst mü? Mekatronik zaten bende desen de var. Bu ne? Truva. Ya Truva'dan vardı. Bak üst güzel oldu ha. Bak Terminator'dan daha iyi oldu arkadaşlar. Terminator'dan daha iyi oldu. Hiç yoktan desenimiz var yani. Efsane ne gelsin? Sultan. Belki ileride Sultan desen gelir yakışır yani. Hadi güzel mekatronik gelsin.
Hadi be, mekatronik gelsin. Mekatronik geldi. Abi efsane oldu. Bakın şimdi. Mekatroniği çak abi üste. Bak hiç bekleme. Terminator tamam güzel. Buna bir şey demiyorum. Bu yeni seri ama abi bu ayrı bir güzel oldu ya. Muazzam olmadı mı arkadaşlar? Bir şuna bakın, bir buna bakın ya. Mekatronik üst abi ya. Şimdi bak yapacaklarımı iyi izleyin bak. Mekatronik var mı ön eklenti? Herhangi bir şey. Ha şu vardı demin çıkarttık. Yapıştır. Asıl bomba şimdi geliyor. Silah mekatronik full artı full yaptık gibi. Bir tek gereken bize kill sayıcı bir de anahtar falan işte. Ama şu anki haliyle bile mekatronik muazzam durdu. Süper oldu. Yani güzel oldu yani. Yakıştı yani. Yakışıklı oldu. Sevdim. Bir de bunu arkadaşlar oyun içinde bir görelim. Şöyle kısa bir şekline bakalım. Arkadaşlar rastgele bir odaya giriş yaptım. Gemiye denk geldik. Çok da önemli değil. Zaten çok kısa bir video olacak arkadaşlar. Hani sizi de fazla sıkmak istemiyorum uzunlukla bu videonun. Şimdi görünüş olarak böyle arkadaşlar. Zaten bazı arkadaşlarımız bilir yani Mekatronik'in seri full halini. Şimdi şöyle madem oyuna girdik birkaç kişiyi alayım. Fazla sıkmadan hazır açmışken birkaç kişiyi bir alalım. Bakalım nasıl alıyor. Üst eklentiyle, lazer ile bir canavar yaptık arkadaşlar. Heh. Gel lan buraya. Sesini duyuyorum. Yaklaş. Bayağı da kişi varmış ha. Lan burada burada. Fazla uzağa bakma. Adam Kar 98'e sarılmış. Kimseyi görmüyor. Lan az önce oradan geçtim ha. Bekle. Bak hala orada. Nereden geldin anlayamadı. Yakınındaydı halbuki. Bir nefes kadar. Orada ne oluyor bakayım? He. Toplantı var zannettim ama. Hani bir dakika, bir saniye. Abi gel buraya. Bu işte Kar 98'ci arkadaş. Kar 98'e çok fena sarılmış. Aynen. Şimdi şuraya bir iki bomba salalım abi. Baba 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 baba. Bak cam güzeline bak. Bak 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 neler yapıyor bak. Son bir mermide adamı aldım ha vallahi. Tamam. Uzun zaman saklanamazsın. Tamam güzeldi. Güzel güzel. Cam güzeli de yok. Güzel abi. Mermimiz de azalmış. Şunu da alırsak eğer bir kişi de aldık mı videoyu yavaş yavaş kapatırız arkadaşlar diye düşünüyorum. Mermiler hep boşa gitti. Yani sadece denedim arkadaşlar. Yani şansımı denedim. Az kalsın denize dalıyordum. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Bu da tabancamız. Böyle şekilli şukullu bir tabancamız var. Of. Öttürüyor vallahi. Gelecek bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gel lan buraya. Heh.